Olası bir durumda paralel parkta aracımız kaldırıma doğru giderse şayet kaldırıma çarpmadan duruyoruz. Vitesimizi 1'e alıp direksiyonumuzu tam sağa çeviriyoruz. İleriye doğru yavaşça gidiyoruz. Aracımız kaldırıma paralel olduysa direksiyonumuzu düzeltip parkımızı onaylıyoruz. Parktan çıkış için öncelikle geriye doğru kırmızı boyaya kadar geri geliyoruz. Öndeki dubaya yeteri kadar mesafemizi açtıktan sonra direksiyonumuzu tam sola çevirip vitesimizi 1'e alıp sinyal eşliğinde güvenli bir çıkış yapıyoruz. İkinci olasılık ise kaldırıma çarpmadan duruyoruz. Aynı şekilde vitesimizi 1'e alıp direksiyonumuzu tam sağa çeviriyoruz. Öne doğru biraz ilerliyoruz, öndeki dubaya çarpmadan duruyoruz. İkinci hamlemizi kullanacağız. Nasıl mı? Bu sefer direksiyonumuzu tam sola çevirip vitesimizi geriye alıyoruz ve kaldırım ile paralel olana dek yavaşça geri geliyoruz. Aracımız paralel olduğunda direksiyonumuzu düzeltip komisyon ekibine parkımızı onaylatıyoruz. Parktan çıkışımız için yeterince mesafemiz var ise sol sinyalimizi yakıp güvenli bir şekilde parkımızdan çıkıyoruz.